Hadi! Konuşma sikerim tahtını bak sen. Konuşma. Arsenal'in anası. Konuşma lan!
OnurOnline canım. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına, sizlerin kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Ultimate Team ya da Ultimate Team, hangisini söylemek isterseniz onunla hızlı konuşuyorum. Yeni bir Ultimate Team videosuyla karşınızdayım. 58.000 coins'imiz var. Online'da şöyle önce bir kadromuzu hatırlayalım. Önce bir kadromuzu hatırlayalım. Kadromuzu hatırlamadan hemen yok efendim sağa bunu alsana, sola şunu alsana. Abi bazı yorumlar görüyorum. Yazıklar olsun kardeşler ya. Yine kardeşler dedim Allah'ım. Yazıklar olsun arkadaşlar ya. Vallahi yazıklar olsun. Mesela atıyorum diyelim ki burada Schneider. Abi Schneider'i alsana. Ya abi Schneider var zaten. Nasıl izliyorsunuz? Nasıl izliyorsunuz? Oh be, iyi oldu. Rahatladım. Güzel. Bakalım kadromuza. El Kebir orada. Kerim Frei, Kerim Frei'yi beğeniyorum zaten. NBA, güzel, Laval, defans. Tamam. Van Persie yedek. Van Persie oynat diyenler var. Tamam. Evet. Şimdi öncelikle kısa bir bilgi verelim. Ne yapmışız? Bakalım şöyle bir. Online sezondayız. Klasman 3'teyiz. Klasman 3'te her zaman gibi kötü başladık. Bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyetle başladık diye hatırlıyorum. Evet. 8 maç var. 18 puan toplamamız lazım. Bu 8 maçın 6'sını kazanacağız ve 18 puan toplayacağız. Ve biz de bundan sonra da Division 3'e doğru yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Öyle umut ediyorum. Umut etmiyorum. Öyle olacak zaten. Şurada görmüş olduğunuz şey, belki görüyorsunuz, belki görmüyorsunuz. Tam şurada bir elektrik süpürgesi var. Görüyorsunuzdur. Elektrik süpürgesi. Ve şimdi uyanıklar hemen gidecekler. Bir önceki bölümlere bakacaklar. Diyecekler ki Mikail Erdoğan bir Türk. Küfür edemeyiz değil mi? Olmaz. Bize yakışmaz. Mikail Erdoğan bir Türk kardeşimiz. Şimdi olmaz. Bize yakışmaz. Türk kardeşimiz bizi izler falan. Ayıp ederiz ona. Şimdi küfürler müfürler falan olursa. Çünkü dayanamıyorum. İstediğim kadar her bölüm videoyu başlamadan önce %80 şey düşünüyorum. Ya küfür etmem lazım. Küfür etme olur, küfür etme. Ama dayanamıyorum arkadaş. Dayanamıyorum ya. Yapacak bir şey yok. Sıkıyorum sıkıyorum kendimi dayanamıyorum. Kariyer videosu var. Hakeme dedim ki yanlış karar verdi. Eyvallah hocam dedim. Döndü gol oldu, delirdim orada. Rakip aranıyor. Niye aranıyorsa hadi oğlum bul artık ya. Kadromuza güveniyoruz. Bu kadro Division 2'ye de Division 1'e de çıkacak. Öyle umut ediyorum. İnşallah olacak. Rakip aranıyor. Ümidiyle maç yapmak için bastığımız anda rakip buluyordu. Şimdi bir saat işin yoksa rakip bulmasını çalış. O arada bakalım ki YouTube'daki en son videomuz, yani kariyerin, Beşiktaş kariyerinin Eyüp Han Binci'ymiş. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, takılma yok. Fenerbahçe forması. Uyar. Bana uyar. Bana uyar hacı. Bana uyar.
Emirhan Usta okulun Wi-Fi şifresini buldum. Okuldan selamünaleyküm. DNFN. Evet, Alman Ligi kadrosu kurmuş. Lewandowski, Aubameyang arkalarında Müller, Götze, Vidal, şu Almanya'yı seçenin adını unuttum ya. İlkay. İlkay Boateng abi kadrosu benden çok daha iyi. Çok daha iyi. Çok kötü bir kadrom var ona göre.
It was quite a disappointing draw last time, Alan, wasn't it?
Ama 4 yıldızlı Galatasaray armasını gördüğü anda diyecek ki aman tanrım bu yoksa Galatasaraylı mı?
They'll definitely be up for a victory if they can get one today. Certainly spoken quite a bit since that match.
Galatasaray bir ara Avrupa'yı biliyorsunuz hükmetmişti.
Where they went wrong, where they could have done better.
Bakalım ne olacak. Evet, maç başladı.
Created enough chances to win.
Lewandowski ile salak salak hareketler yapıyor. Geçmeye çalışıyor beni. Geçebileceğini zannetmiyorum. Güzel, aldık şimdi.
Back four supporters.
Ya abi şu hatalı paslar beni deli ediyor.
Vidal.
Şu gol olsa var kafayı yerim. Niye? Kafa topuna çıkacağım. Adamla onun adamıyla çarpıştım. Kafaya. Martin Linnes. Martin Linnes. Martin Linnes. Döndü. Martin adayı gönderdi. Atıf şu. Lan! Gol diye sevindim. Allah'ım inanamıyorum. Gol diye ellerimi kaldırdım. Duraydım burada gitmeyeydim dedim. Ama olmadı. Şimdi olmadı. Şimdi Nakoulma. Nakoulma.
The goal should be included in
Nakoulma. Ayağına sert giriyorlar orada. Atıf şimdi orada tehlikeye uzaklaşmak istiyor.
I love to watch you play this.
Ve çok kötü bir pas. Kendi kaleme az kalsın gol attırıyordum. Şimdi Laval. Laval'dan tekrar Martinez'in önüne. Martinez gidiyor.
Goes out wide again.
Martinez. Martinez orta sahaya döndü. Şimdi oynadı. Atıf vuracak mı? Son anda bir müdahale topuna. Şimdi yukarı oynayacağını düşündüm ama oynamadı.
Trying to keep the ball anymore.
Aubameyang'ın hızlı olduğunu biliyoruz. Aubameyang'ın önüne top atacak galiba.
Here comes the counter charge now from them.
Onu karşılamaya gidiyorum. Aşağı oynadı. Kadir Keleş mi o kim bilmiyorum. Ama orada müthiş müdahale Martinez topu aldı.
Easy heading where we are.
Uzun bir top oynadı şimdi.
Counter-attack See it down the pitch.
Yukarıdaki kanada Kerim Frei'ye. Kerim Frei döndü. Kerim Frei sıyrıldı gidiyor. Kerim aldı Elkebir karşısında. Geldi bir one yapalım dedi. Elkebir Nakoulma. Nakoulma. Yürü şu. Şimdi Elkebir. Elkebir. Vur oğlum. Elkebir pasını gönderdi. Gol! Desandro Hector Bellerin Elkebir. Müthiş bir gol. Pazara gönderdi. Ben buyum diyor. Hareketlerini yapıyor böyle. Çok rahat. Çok tiki böyle yani takılıyor.
And how's about that for a bit of cheek?
Oh. Elkebir bakın burada vuracak gibi yaptı. Çekti. Adam zaten pazar oldu. Pazara gitti. Allah mikrofon aman. Aman mikrofon. Aman mikrofon gözünü seveyim sakın ha. Sakın ha. Eski yaptıklarını bana sakın yemin deme. Mustafa Elkebir müthiş bir gol attı şimdi Levo.
Has opened the score 1-0 here.
Levo orta sahada geçmeye çalışıyor. İkinciden de sıyrıldı Levo ama NBA orada.
Mbia.
<laughs> Seni kim kimin payına kendi payının amına koyayım dedi. Müthiş bir pas. Kerim Frei yetenekli futbolcu. Kerim Frei. Kerim Frei döndü. Kerim Frei son çizgi oynadı aşağıya. Allah kahretsin. Nakoulma şimdi. Nakoulma oynayacak. İçeride kim var? Açtı ortayı. Kalecinin ellerine gidiyor.
Might be well.
Kaleci Leno. Şimdi gidiyor orada Aubameyang. Aubameyang götürecek Aubameyang. Aubameyang sırrında. Kaleci kaç Aubameyang. Aubameyang yapma. Yapma yapma yapma. Kaleyi tut. Kaleyi tut. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Yapma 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 yapma. Hayır.
Lewandowski, and they've scored the equaliser.
Aa!
Lewandowski. And what a finish this was. Really did put his boot through it to find the left-hand side.
So away we go at 1-all.
Oyun dondu ya.
Thomas Müller. Fly.
Yürü oğlum. El Kebir. El Kebir kaleci karşı karşıya. Muhammed El Kebiro. Muhammed El Kebiro. Golü yedik. Golü attık. Bize tarife böyle. 1, 2, 3 yapıyor tribünlere. El Kebir. El Kebir. Lay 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 lay. Oo El Kebir. Harika bir pas. El Kebir kaleci karşı karşıya.
Absolutely super.
Ya dedi bir aşırtma göndereyim de ebeğin amını gördü de ebeğin. Ebenin değil bakın. Ebenin yanlış. Ebeğin.
We restart the game 2-1.
Ebeğin. He. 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 Kerim Frei. Döndü Kerim Frei. Aldı karşısında. Öyle bir sırıldı Kerim Frei. Harika hareketler. Şimdi önüne gönderdi Ömer Toprak. Ömer Toprak orta açabilecek misin? Hayır. Kerim Frei açtı ortaya arka direğe. Kaleci oynadı.
Claims the
Kerim Frei'ya. Kerim Frei arka direğe. Kötü bir orta.
was well away from those trying to get there, turn it into a chance.
Kötü bir orta olsun. Borussia Dortmund Fenerbahçe formalı Turkish Punch'a karşı şu anda 2-1 mağlup ve müthiş sırıldı.
It's important context of the match.
Mbia, Ricardo Mbia, Mbia araya gönder. Mbia şimdi gönderdi araya. Mbia'ya tekrar atabilecekler mi? Ricardo El Kebir. El Kebir hocam penaltı olması lazım. Hakeme bakıyorum. Gözler hakemde. Hakemde bakıyorsun diyor. Sana mı soracağım diyor. Sen kimsin diyor. Asıl sen kimsin diyor.
We've got 2 added minutes.
Arada böyle bir tartışma. Türk kavgası.
Now,
Birbirini tanımıyorlar. Sen kimsin sen kimsin diyor. Kerim ne yapıyorsun oğlum? Kerim offside'da ne yapıyorsun? Bak son anda düğmeye basıp onu iptal etmesem.
and he's done that by some distance.
Yürü. Yürü. Nakulma. Nakulma. Kaleci.
Good catching practice from long range, really.
Ya bir şey söyleyeceğim ama yanlış anlama kardeşim. Bak bir şey söyleyeceğim, yanlış anlama istemiyorum.
Time now.
Hani o topu dikiyorsun falan ya havaya.
For
Gol atacağını zannediyorsun. Ha, gol atacağını zannediyorsun. Doğru doğru şimdi. Ha, doğru doğru şimdi. Şey şu defansı koymuşum. Ondan 100 buluyorsun, atak yapıyorsun. Şey şu şimdi bak buraya koyduğum anda ebeğin... Neyse küfür etme olur. Onu küfür etme. Olur, sakin ol. Evet, ikinci yarıdan yeniden beraber sevgili futbolseverler.
We've got another 45 minutes to go, and is off you go.
Atıf. El Kebir. El Kebir. El Kebir. El Kebir. Hocam. Yok abi yok ya. Bana gelince faul yok ya.
Aubameyang, Mbia.
NBA Allah döndüm. Şimdi döndüm El Kebir'e. El Kebir. Döndü müthiş. El Kebir gidiyor. El Kebir. Yürü oğlum. Araya gönder. Atıf mı? Laval mı? Laval var orada. Laval pres yapıyor ama kaleci. Şimdi Aubameyang'a uzun bir top. Aubameyang'dan önce orada geldi Kadir Keleş vurdu. Atıf şey şu. Atıf'tan Kerim Fıra'ya. Kerim Fıra sıyrılabilecek mi? Kerim 8 çalıştı ama geçmiyor top. Levent ismi şimdi bilmiyorum. Tekrar Ömer Toprak. İki takımda da pas hataları var. Ayağımı kırmaya çalışıyor. Kıramadı. Laval şimdi aldı. Laval bütün sıyrıldı. Laval kaleye bakıyor. Laval bir daha sıyrıldı. Laval vur artık. Dediğim anda Laval vurdu. Kaleci son anda. Müthiş bir müthiş pozisyon. Müthiş hareketler Laval'dan. Şimdi paslaşarak kullanacak mıyız? Evet. Paslaşarak kullandık. Kerim Frei. Kerim Frei. Ceza sahası dışında kim var dediğim anda yine aynı hata. Yine aynı hata. Bu oyunda hep bu hata yapıyorum. Önde alıp gitmeye çalışıyor ama. Sinan oğlum. Lan oğlum.
And
Kept out comfortably by on a keep back.
O da biliyor. Hiçbir şey yapamayacağını o da biliyor. Artık son artık hani son çaba olarak oradan uzaktan şut falan diyor. O da haklı. Ben ona bir şey demiyorum. Bak ona bir şey diyemem.
Possession in the midfield then.
O da haklı. Hiç daha önce böyle bir delikanlı takım görmemiş ki.
They're going to start from the back because it's a back pass to the keeper.
Lewandowski, Laval orada. Laval pozisyonu bozmaya çalışıyor. Lewandowski bir anda döndü. NBA orada içeriği tutuyor.
He's got support here.
Aferin oğlum, NBA izin vermedi. Şimdi Laval'dan Kerim Frei mı? Bilmiyorum. Orada müthiş hareketler. Sırlayabilecek mi? Oynadı Kerim Frei önüne. Kerim Frei daha hızlı. Kerim. Kale.
Fry.
Oha! Ben maçı makaraya alıyorum. Maç 2-1. Ben 2-0 zannediyorum maçı ya.
Headed down to a teammate.
Yürü lan. Yürü lan. Yürü lan. Müthiş bir gol bak bak bak.
Now, you'll never be afraid to shoot.
Allah kahretsin, çok kötü vurdum be. Ve artık yavaş yavaş.
Hoping for better efforts than that.
Top bana geçsin bekle. Top bana bir geçsin. Kardeşlerimin sesini duyar gibiyim. Hadi abi. Ne zaman abi? Ne zaman alacaksın? Bu zaman alacağım. Robin van Persie oyunda. Robin van Persie oyunda. Laval. Atıf. Atıf.
The two players are warming up.
Atıf oyna araya. Oynadı. Yürü gole gidiyorsun. Yürü oğlum.
Comes off.
Vur, vurmadı. Dön. Bir daha bir daha. Lan, lan penaltı, lan penaltı oğlum. Niye vurmuyorsun? Allah benim belamı kahretsin. Kârlı bela ya. Ben niye vurmuyorum şu toplara ya? Ben şu topları niye vurmuyorum ya? Evet, Robin van Persie oyunda. Dakika 74 artık. Son 15 dakika kaldı. Bakalım bu 15 dakikada bir gol yiyecek, atacak mı ya da yiyecek miyiz dediğim anda evet gol yedik. Gol yedik hissettim. Of Allah'tan.
Turnover in play. Keeping an eye on the time here. We still could have a decisive moment in the short time that remains. Aubameyang! What a fine save!
Of. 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 Az kalsın gol yiyorduk be. Yürü oğlum. Robin. Robin van Persie. Robin van Persie. Robin van Persie gole gidiyor. Robin van Persie gole gidiyor. Oyna artık. Robin oynadı NBA'ya. NBA döndü Robin'e. NBA kayarak müdahale. Orada biraz hatalı sanki hareket yaptım dediğim anda Aubameyang önünde kaleciye karşı karşıya gidiyor Aubameyang.
South danger there with that clear.
Allah'tan olur.
Just get their noses in front.
Allah'tan olur çıktı.
They're going to need all the support they can get.
Şimdi Robin van Persie kafayla uzaklaşabilecek mi?
That continues its final whistle.
Dediğim anda uzaklaşmıyor. Araya pas atarsa çok tehlikeli olabilir.
Yes, they do end up winning this.
Araya gönderirse çok tehlikeli olabilir.
They will have their fans to thank for this.
Offside mi değil mi? Bakıyoruz offside mi değil mi? Son anda bir müdahale defanstan. Bu dakikalarda inanılmaz derecede bunaldık. İnanılmaz derecede bunaldık. Bu maçın buradan çevrilmesi lazım. Şimdi Robin van Persie'nin önüne yine geçmedi, yine geçmedi.
It's an easy interception. Almost the pass wasn't really well thought.
Orta sahada bir mücadele var. Ayağına dur kaydım. Allah'tan kaymışım. Şimdi oyna Nakoulma. Yürü oğlum Nakoulma. Oyna Robin van Persie'nin önüne. Robin van Persie omuzu koymaya çalışıyor. Robin geçti. Robin van Persie geçti. Çekil önden, offside olacak. Robin de onda geçti. Robin onda geçti. Robin ceza dışına. Laval vur dedi. Laval vurmadı. Laval delirmiş. Allah kahretsin benim bu vurmama hastalığım beni delirtecek ya.
2 more minutes to be played then.
Atıf.
Added time.
Atıf. Robin'e. Robin van Persie artık yeter amına koy dediği anda out.
A game where it will go down to the wire.
Şu gol olsaydı be. Şu gol olsaydı be.
That could have really been a turning point, but he's missed it.
Son dakikalar artık dakika 90, rakibimiz elinden gelen her şey yapacak. Biz de Atıf Şeyşu'yu defansa doğru artık çekelim. Şu son dakikalarda gol yemeyelim. Şuraya doğru çekelim. Robin van Persie'yi de yok, Robin van Persie ileride kalsın. Kerim Frey'i de çekelim biraz. Son dakikalarda şuralara aynen. Nakoulma'yı da çekelim. Nakoulma da gel oğlum sana buraya.
Tamam. Bu şekilde daha defansif bir oyunla son
Chance.
Getting some stick as well off his own fans.
dakikaları değerlendirmeye çalışacağız. Artık son dakika gol yemememiz lazım.
Understand why.
Yapma aman gözünü seveyim. Yes be!
The referee goes the final whistle.
Yes! Üzerimizdeki kara toprağı attık.
And the match 2-1.
Kara toprağı attık.
Well, there's one down.
2-1 kazandık. Daha da farklı olabilirdi. Benim geri zekalılığım, vurmayışım, neden vurmuyorum bir türlü anlam veremiyorum ama bu huyumu değiştirmem lazım. Bu huyumu artık yavaş yavaş değiştirmem lazım. Niye ya bilmiyorum. Acaba Pro Kulüp'te arkadaşlar ben cam oynuyorum. Yani ofansif orta saha. Yani oyun kurucu. Gol attırmayı çok seviyorum. Kaleciye karşı karşıya kalsam bile dönüp bir arkadaşıma veriyorum. Acaba ondan dolayı mı oluyor bu bende? Büyük ihtimal ondan dolayı oluyor. Ama bunu değiştirmem lazım. Evet, bir galibiyet aldık. 6 maçta, pardon 8 maçta 6 galibiyet lazımdı. Artık 7 maçta 5 galibiyet lazım. Hemen ilk 11'imizi değiştiriyoruz. Kadro seçiciden diğer kadromuzu seçiyoruz. Fırtınanın kızı Mario Gomez'li kadromuzu seçiyoruz. Bu kadro gerçekten inanılmaz bir kadro. Bana göre Türkiye'nin şu andaki en iyi kadrosu bu bence. Bir taraftan hani öbür tarafta Lazar, ortada Gomez. Bu kadroyu kolay kolay kimse tutamaz ve Wesley Sniper yerini almış duruyor. Wesley Sniper da orada. Ben de buradayım diye. Eyvallah Wesley. Evet, yeni bir rakip geldi. 1, 2, 3, 4, 5. Tamamdır. 5 saniye bekledik. Rakibimiz şey olsun diye siyah, beyaz, beyaz, mavi. Bunu oynayayım ben. Heh, tamam. Formalar çok yakın birbirine ya. Anlaşabilecek miyiz acaba? Yok ya, ben bundan. Ben de zaten biliyorsunuz daha önce de söylemişim. Renk körlüğü var zaten. Bu formaları asla asla yapamayız. O yüzden yeni bir rakip arıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, internette bir sıkıntı yok. Tamam, güzel. Kırmızı forma. Bu ne lan? Tişört forması var. Evet, yeni rakibimiz şeyden. Siz söyleyin. Yalnız bu arada hakem Mehmet Yıldıraz Türk bir hakem vermiş bize kolaylık sağlamak için ama biliyorsunuz ki bize kolaylıktan çok güçlük sağlar bu hakemler. Lazar nereden çıktı ya? Hazard, Agüero, Walcott inanılmaz hızlı bir üçlü kurmuş. Arkalarına Rooney koymuş, şutları çok iyi. Fabregas ve Santi Cazorla, Klein mi o? Bilmiyorum. Klein galiba, bilmiyorum. Stoperde falan. Yani çok çok iyi bir kadrosu var. Bizden çok iyi bir kadrosu var.
A lot of room for improvement in this team.
Ama sıkıntı yok.
The fans are worried already just 3 games played that this team might actually.
Bugüne kadar kimler geldi, kimler geçti. Ve maç başladı.
If they could avoid pressure on themselves the way they play, the results really need to
İlk dakikalar. Niye böyle oldu ya? Seste sanki benim bir sıkıntı var ya. Az geliyor bana ses ama bilmiyorum. Nani!
rather than later.
Nani oynadı.
A chance to check.
Tekrar Nani. Oynadı şimdi aşağı Lazar Markovic önüne. Lazar Markovic. Lazar erken orta. Mario Gomez.
New in central defence
İlk dakikalar penaltı olması lazım. Hakem bakıyorum.
alongside Mehmet Topal.
Hakkımız yeniyor. Resmen hakkımız yeniyor. Şu an ilk dakikalarda hakemler başladı.
There.
Ben olduğum zaman hemen faul.
Going to three.
Ben olduğum zaman çok güzel. Yürü oğlum Lazar. Penaltı. Kırmızı kart. Kırmızı kart hocam. Hocam gole gidiyorum, kırmızı kart. Hocam gole gidiyorum, kırmızı kart. Kırmızı kart lütfen.
Yellow card very early in proceedings here.
Küfür etme, küfür etme, küfür etme, küfür etme, küfür yok. Hayır, küfür yok, küfür yok. Küfür yok Onur. Onur küfür yok.
Challenge and
Tam ağzıma öyle başlayan. Lan ne itiraz ediyorsunuz lan? Fabregas. Hocam ne yapıyor sana? Böyle yapıyor. Beyni yok mu diyor. Göt diyor sana.
he's gone to ground and
İşte arkadaşlar burada oha.
penal.
Arkadaşlar burada hızlı futbolcunun ne kadar etkili olduğunu, Lazar gibi pırpırın ne kadar etkili olduğunu gördünüz. Niye gördünüz? Orada arada kalan topu öyle bir geldi ki, öyle bir aldı ki ve de Wesley Sneijder'in golüne engel olamadı kimse. Wesley Sneijder. Ananı! Nasıl olmadı ya bu?
And that will be
Lan nasıl gol olmadı ya? Wesley Sneijder ya. Allah kahretsin ya. Neyse. Topu. Şimdi Fabregas mı Santi Cazorla mu? Mehmet Topal. Mehmet Topal oynadı Mario Gomez önüne. Mario biraz hızlı ol. Biraz hızlı ol Mario. Yakıştı mı sana? Oynadı. NBA. NBA nereden çıktı? Markovic. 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 Sıyrıldı Markovic. Markovic. Markovic döndü. Abi ne yaparsam yapayım adım attırmıyor bana. Atiba oynadı. Şimdi Mario Gomez. Hocam. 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 Wesley Sneijder'in sevdiği bir yer. Wesley Sneijder'in sevdiği bir yer. Wesley Sneijder kaleye baktı. Wesley Sneijder baktı kaleye. Wesley son anda defans. Korner kazandırıyor Turkish maça. Turkish maç havasını buldu arkadaşlar. Havasını buldu. Kim var orada? Simon Kjaer mi? Gel gel gel. At oğlum Simon'a. Simon Kjaer vur. Penaltı. Kayarak müdahalesi var orada Luis Nani'nin ama orta sahaya geçemedi o şimdi. Şimdi al topu Rooney. Wayne Rooney ama ne yapıyorsun Lazar? Lazar ne yapıyorsun? Allah'tan orada Kjaer var. Allah'tan Kjaer var. Sen dua et Lazar. Nani! Çok güzel oğlum Nani. Şimdi oyna. Nani gidiyor. Nani. Gole gidiyor Nani. Son çizgi. Nani vurmayacak. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Keşke orta açsaydım. Rooney'e uzatamıyor Caner. Rooney dönecek mi? Döndü. Orada Caner o fake yemedi. Caner fake yemedi. Kaleci karşı karşıya. Son anda Atiba. Şimdi hızlı çıkmaya çalışıyoruz. Var. Pres var. Oradaki pres sonuç verecek. Pres sonuç verecek biliyorum. Atiba. Atiba döndü. Oynadı Wesley Sniper. Wesley Sniper. Wesley Sniper. Wesley Sniper kaleci. Wesley Sniper. Hazard. Sniper orada yetişmeye çalışıyor. Hazard son çizgi indi. Hazard çalım atmaya çalışıyor ama Sneijder orada müthiş bir müdahale. Lazar Markovic.
Cavanda.
Kavanda. Kavanda. Lazar'ın önüne. Lazar orta sahada. Çok hatalı. Çok. Çok hatalı. Çok. Gol yedik. Gol yedik. Gelme. Gelme. Gelme Kjaer. Ben varım orada. Şey şu. Gelme Kjaer.
Uzun bir top. Çok uzun bir top. Kaleci karşı karşıya. Kaleci karşı karşıya vurdu. Out attı.
Chance.
İnanılmaz şansa bir pozisyon. Yapabileceği hiçbir şey yoktu.
I liked it, I must admit.
Onu denedi bakın. Burada yapabileceği hiçbir şey yoktu. Onu denedi. Agüero kaleci karşı karşıya. Bir anda yürekler ağzına geldi ama orada Agüero çok kötü bir vuruş yaptı. Topu out'a gönderdi. Bu pozisyon bizim için bir dönüm noktası olması lazım. Mario Gomez aldı. Mario Gomez oynadı. Şeyle Lazar'la. Lazar tekrar topu aldı. Lazar Markovic. Lazar Markovic. Mario içeride misin diyor. Attı ortayı. En arka direkte ne var? Oynadı. Vur artık Sneijder. Allah belanı versin. Sneijder. Lazar Markovic. Allah'ım inanamıyorum, tekrar döndü. İnanılmaz bir pozisyon. İnanılmaz bir pozisyon geçti. Wesley Sneijder şimdi. Yanında birisini çağırıyor Wesley. Wesley yanında birini çağırıyor. Bakalım ne yapacak Wesley Sneijder. Oynayacak mı buraya? Baktı Wesley. Evet, pasını attı. Şimdi Nani. Nani baktı. Cihaz kim var? Arkadaşlarından. Atiba Hutchinson var. Atiba Hutchinson.
Simple save for
Kaleci. Ben de yapıyordum eskiden ya. Top ayağına geldiği gibi ileri koşsun taktiğini yapmış.
The half-time whistle, 0-0 at the break.
Biz de deneyelim hatta, dur ya. Biz de şunu deneyelim be. Wesley Sneijder'i biraz öne alalım. Tamam mı? Tamam, güzel. Talimatlara gelelim şuradan. Talimatlar. Markovic ileride kal. Açıkta kal. İçeri kat et. Açıkta kal, yok. Yakına gel. Arkaya koşu yap. Tamam, aynen. Nani. İleride kal. İçe kat et. Yakına gel. Yok. Arkaya koşu yap. Aynen. Hadi biz de yaptık bunları. Hadi bakalım. Bundan sonra aynı taktiklerle oynayacağız.
Kick off here for the start of the second half.
Lazar Markovic sıyrıldı. Birinci çalımı. Lazar ikinci çalımı. Lazar 3. Mario Gomez. Lazar. Mario.
Wayne.
Theo Walcott'tan. Çünkü gol atar yani. Caner.
Played the keeper. The opponent was strong, but not strong enough.
Caner. Klein mi bilmiyorum. Vur. Of, aferin oğlum.
Tries to punch it away.
Aferin, sakin. Sakin ol. Wesley Sneijder. Oyna Atiba'nın önüne. Atiba neredesin? Atiba neredesin diyorum. Şey pardon. Nani neredesin? Oyna. Mehmet Topal. Mehmet Topal gidiyor. Mehmet Topal. Oynadı, aşağıya doğru oynayacak mısın? Oynadı aşağı. Wesley Sniper. Wesley Sniper. Wesley Sniper. Allah kahretsin, adamı çarptı.
In circumstances,
Biliyorum Mehmet Topal'ın önü boştu ama Wesley Sniper kendini orada gerçekten çok güvendi.
to get
Şimdi Simon Kjaer atacağım. Oyna Simon, şunu vur be. Vur be şunu Simon be.
shot off.
Simon Kjaer aşırtma. Topal. Mehmet Topal.
Good position. They've worked this attack very well.
Oynadı Lazar'a. Tek top. Mario Gomez vur artık, artık vuracağım.
Go.
Artık vuracağım. Eski şeyler yok artık. Nani. Nani. Hadi be, geçemedim be.
Point to the goal kick. Now it's with Wayne Rooney towards Hazard.
Yapma yapma yapma. Kjaer yetiş ona.
Tremendous understanding of these players.
Kjaer yetiş ona. Yetiş ona Kjaer.
Here's the shot. What a fine save. Corner given.
Yapabileceği hiçbir şey yok. Artık onu Muslera, artık onu oradan çelmeyeceksin abicim. Onu ben sana öğretmeyeceğim. Ya oradan o topu artık çelmemen lazım Muslera ya. Yürü. Harika. Yürü lan Nani. Yürü oğlum.
Yürü oğlum Nani. Aferin koçum. Yürü oğlum Nani. Aferin oğlum. Yürü oğlum Nani. Yürü oğlum Nani. At oraya Mario. Mario vur, Allah kahretsin. Nasıl atamadım bu golü ben? Nasıl atamadım? Kaleci orada öyle bir müdahale yaptı ki gol olmadı orada. Şimdi Atiba. Kayer. Kayer'den Caner'e. Caner orta sahadan karşılarından baktı. Aşağı oynadı. Aşağıda Mehmet Topal var. Mehmet Topal döndü. Arka hareket. Dışarıya gönder. Caner vur artık, vuramadı. Penaltı olması lazım. Bakın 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 vermedi. Vermedi. Şimdi oynuyorlar. Orada Kavanda var. Kavanda söktü al topu. Çekil amına koydum dedi. Çekil önümden. Kavanda 3 kere düşürdü hani futbolcu. 3 kere. Çünkü benim adım bilek kıran, ayak kıran Kavanda. Hadi at hadi. Hadi.
Hazard.
Destekleyin beni. Ona ona ona.
Hazard.
Ona ona ona. He. He.
Baines plays it wide.
He.
Rooney!
Hayır.
The goalkeeper.
Hayır.
It's a goal!
Yapma ya. Yapma ya. Ya şu takım ya nasıl gol oluyor ya?
They have scored a really good goal.
Well, the defenders just stood rooted to the spot on the edge of the box, and what a poor one to concede.
Ya direkten dönüyor. Tekrar aynı adama geliyor. Allah kahretsin ya. Ya 100 tane gol kaçırdım. 16 atak, topyekun atak ya. Ne olacaksa olsun ya.
1-0 here.
Maçı kazanmak için elimizden gelen her şeyi yaptık.
Nani.
Her şeyi yaptık yani. Gerçekten yaptık. Yani inanamıyorum şu maçın şu skorda olmasına gerçekten inanamıyorum hala. Nani bakıyor, atacak kimse yok. Şimdi oynadı. Mario Gomez vur artık lan. Vur lan.
And the goalkeeper got a touch to that.
Yine direk. Yine direk.
What a save.
You look at the opposition, and that is the belief blowing out of them.
Korner mi? Oyna güzel orta.
They don't think they can beat this keeper between the sticks.
Hadi. Ya.
And they're keeping the ball now, passing it nicely. It's a neat pass.
Vur lan.
Can he shut off now?
Çıldıracağım ya.
Actually made the
Abi 10 defansı koymuş amına koyduğumun götü.
on the scoreline.
Çıldıracağım ya.
Still
Ya şunlar böyle var, oyun oynuyorum diye oyun oynuyor ya bir de çıldırtıyor beni ya. 10 defansı koymuş şimdi şeye defansa. 10 tane adamı.
Nani.
Oyna. Ya geç artık geç.
Start, unforced error, really. Wayne Rooney. It's 82 minutes played now.
Offside.
Sergio Aguero. Well, he's caught offside, trying to get in behind.
Ya Allah belanı versin. Ne şerefsiz misin be sen kardeşim ya.
It's a cheap piece of play to give the ball away like that.
Ne şerefsiz misin sen be. Yürü lan.
That's how they love to play.
Yürü lan Nazar. Vur lan.
A really significant shot that. It did just miss, but for a moment we thought that would have influenced the shape of the scoreline.
Yeah, he grimaces. He knows that was a big moment. If he could have found the target there.
Ya Allah belanı versin senin ya. Benim 10 katı kadrom var. Hala şuralarda bile zaman geçiriyorsun ya. Ulan ne biçim adam mısın amına koyduğumun bebesi ya. 5 yaşındaki çocuk amına koyayım ya.
Towards Hazard.
Shot up! That's a very good goal.
Offside, offside. Offside.
Oh, it's an offside decision.
Hadi hadi hadi.
He's got right up in the crowd, but it's the right decision.
Cavanda.
Yürü lan Markovic. Yürü lan Markovic. Faul.
Free kick in possession.
Faul. Hele şükür. Faul. Son dakika lan. Hadi oğlum be. Hadi oğlum sniper be. Hadi oğlum sniper be. Gel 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 gel. Gel. Mario neredesin? Kal orada. Vurun şuna. Vurun şuna. Benim. Benim. Bitirme. Bitirme. Sakın bitirme. Gel gel gel.
Top out. And it is the interceptor who's done a good job in the wide area.
Allah belanı versin. Attığın pası. Aha! Aha! Atiba vur! Atiba vur! Yürü oğlum öyle. Lan yürü lan. Amına koyayım ya.
Referee has called a halt here.
Of ya, Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya.
Dismal feeling that you see written all over players' faces when they have lost the game.
Allah kahretsin ya. Ya Allah kahretsin. 5 defans, park the bus.
Disappointment today.
Yeah, that.
Yani böyle oynuyorlar, çıldırıyorum ya. Ya ne zevk alıyorsun? Oynadığın oyundan ne zevk alıyorsun ya? Oynadığınız oyundan ne zevk alıyorsunuz abi ya? Yaptığınız tek şey defansı şuta bas. Yani şöyle oyun oynuyorlar. Sadece şuta basıyorlar, defans uzaklaştırıyor. Adamın önünde düşüyor, yine şuta basıyorlar ya. Ya şöyle oyun oynuyorlar, Allah kahretsin yeniliyoruz ya. Ya şöyle oyun oynuyorlar, çıldıracağım ya. 3 tane kaleyi bulan şutu var, bir tanesi gol oluyor, çıldıracağım ya. Zaten aynı pozisyon, direkten döndü, ondan sonra gol oldu. 6 maç 14 puan. 6 maç 14 puan. 6 maç 14 puan. 6 maçta 14 puan lazım. 6 maçta 14 puan alabileceğime inanıyorum. Yani ben kendime güveniyorum ve alacağım o 14 puan 6 maçta. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Bu Division 3'ü iddialıyım bak. İddialıyım. Bu Division 3'te bir daha şey olmayacak. Bir daha düşmeyeceğiz. İddialı olduğumu düşünüyorum da bir daha düşmeyeceğiz. Pardon, düşmeyeceğim yanlış. Alamadan dönmeyeceğiz. Bu Division 3 alınacak. 6 maçta 14 puan toplayacağız. 5 galibiyet yaparsak ne yapıyor? 15 puan. 4 galibiyet yaparsak 4, 12, 4, 2. 4 galibiyet 2 beraberlik ya da 5 galibiyetle biz bu maçların hepsini yapacağız. Hepsini bu şeyleri toplayacağız. Gerçekten söylüyorum, inanılmaz şanssızız. Yani sizler de izliyorsunuz maçları. Emin olun ki yani şey değil, haberiniz olsun, hani sizin istediğiniz gibi falan, yani kendi istediğim gibi kesmiyorum. Onların pozisyonlarının hepsini kesiyorum, hepsini koyuyorum. Nasıl oynadığımızı zaten maç sonunda çekilen şutları da görüyorsunuz maç sonunda da. Yani diyeceğim o ki, ne diyeyim arkadaşlar bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum. Yani her şeyi yapıyoruz, her şeyi yapıyoruz. Ama nedense olmuyor. Şanssızlık diz boyu. Paketleri göz at. Burada neler varmış bakalım biraz.
15 binlik paket var falan filan, işte bir şey yok. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde umuyorum ki bir sonraki bölümde artık yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Takılıp kaldık bir yerlere. Buralarda takılıp kalmamız lazım. Bir sonraki bölümde 2 maçta yapacağız. 6 maçta 5 galibiyeti, 4 maçta 2 galibiyeti düşeceğiz inşallah. Sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. OnurOnline Canım Facebook grubuna abone olmayı unutmayın. Açıklama bölümünde var. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Make some motherfucking noise.